Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz niye buradayız? Tabii ki küçük beye kışkırtma geliyor arkadaşlar.
Sessiz ol, sessiz.
Arkadaşlar şimdi hemen anlatıyorum.
Hemen anlat hemen.
Salim'le ikimiz kışkırtma yapacağız. Ali abiniz de biliyor. Biliyorsunuz Kuzey'in kargosu geldi arkadaşlar. Bugün Kuzey kendi kanalına kargom geldi. Kırtasiye ürünlerimi inceliyorum videosu çekecek. Şimdi Kuzey'i banyoya soktuk. Banyoda yıkanıyor, haberi yok.
Numaradan dışarı çıkardım arkadaşlar. Maç falan yaptırdım.
Evet.
Şimdi duş alıyorum.
Şimdi duş alıyor. Arkadaşlar kargoyu da şöyle göstereyim. Biz şimdi bunu açacağız.
Ağzı kapalı.
İçinden aynen ağzı kapalı. İçinden bütün kırtasiye malzemelerini alacağız. Saçma sapan şeyler koyacağız.
Ama kışkırtmayı çektikten sonra videoyu harbi çekeceğiz küçük
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, yanlış anlamayın. Kuzey'in e, videosu çarşamba günü yayınlanacak.
Evet.
Biz bu iki videoyu da bugün çekeceğiz. Ama siz bu kışkırtma izlediğinizde bir gün önce Kuzey'in videosu yayınlanmış olacak.
Evet.
Yani bizi yanlış anlamayın.
Evet arkadaşlar.
Aynı gün içinde kışkırtma yaptıktan sonra Kuzey'in gerçek videosunu çekeceğiz.
Arkadaşlar şimdi hemen bunu açacağız. Sen bence içeriye git, anlamasın.
Sen git. Sen git anlat. Sen aç. Geç geç aç. Çabuk aç çabuk.
Nerede makas? Nerede? Makas. Makas. Salim oyalasın.
Arkadaşlar dediğim gibi bak tekrar anlatıyorum.
Tepkileri çok komik.
Bugün günlerden salı akşamı.
Salak.
Şimdi biz yarın normalde Kuzey'in video günü. Kuzey'e gerçekten bugün bu şakadan sonra kırtasiye videosu çekeceğiz. Ama onun öncesinde bizim videolarımız perşembe yayınlandığı için kışkırtmayı da çekeceğiz. Ama siz kırtasiye ürünleri izledikten sonra ertesi günü kışkırtmayı izleyeceksiniz. Yani sonra yanlış anlamayın.
Gösterme bu ürünleri. Bu ürünleri gösterme bence.
Ürünlerini sakla. Şok olacak arkadaşlar, sabahtan beri merak ediyor.
Benim de sana bir sürprizim var.
Gerçekten poşetler çıktı.
Yok.
Çorap mı çıktı içinden? Kırtasiye ürünleri nerede hani çocuğun?
Size şoka girecek. Yok.
Kırtasiye ürünleri gerçekten yok.
Aa yok.
Arkadaşlar şöyle diyeyim, Kuzey'in Küçük Bey T V'de kırtasiye açılışını izlemek istiyorsanız şu an videoyu izlerken Kuzey'in kanalına gidin.
Evet.
Şu an yayında olacak zaten.
Ben şimdi ürün getir.
Şey Meral, bir de şey ürünler olsun böyle bizim bizim ürünlerimizi bilmemesi lazım. Hani anlamasın bizim olduğumuzu.
Bizim ürünleri. Tamam da biz
Bak şu, bunlar anlar ya.
hepsini anlar. Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Böyle ürünleri anlamamamız lazım. Heh, o çantayı koy.
Hiç görmedim.
Tamam, üstüne giyin bak, videonu çekeceksin hadi. Hazırlan. Salim sen de şeyi hazırla. Masayı hazırla.
Baba havlu.
Tamam havlu sen odandan ver. Çarşaf arkadaşlar.
Şunları
Hadi hadi. Ya tamam çocuk ne gidip oraya bakmaz. Hazır mıyız? Hazır.
hazırız da bunu nasıl götüreceğiz?
Ben onu oyalarım şimdi.
Hadi gidelim arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün benim en beklediğim videolardan bir tanesini çekiyorum. Ne videosu çekiyorum Salim abi, söyler misin?
Ne videosu?
Kırtasiye ürünlerimizi inceledik videosu arkadaşlar.
Kuzey'in kırtasiye ürünlerini.
Kuzey'in aynen.
Çünkü arkadaşlar kırtasiye ürünlerimizi inceledik videosunu Kuzey Yanık kanalında çekmiştik ama daha benim ürünlerim gelmedi.
Bugün ayın kaçı?
Ayın on üç, on ikisi,
Bugün ayın on üçü.
Tam on.
on ikisi.
on ikisi.
Tam on ikisine
Tam
Yok on üçü, on üçü,
geldi.
on üçü.
on üçü.
Helal be, sözünde duruyorsunuz arkadaşlar.
on üçü. Şimdi hemen ben açmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü o kadar heyecanlıyım ki.
Bence heyecan yapak bak.
İlk bir ilk önce herkes bir bence neler göndermişlerdi.
Direkt açmayalım.
Öğretmeniyle ben konuştum.
Bir kilo nohut, bir kilo fasulye.
Yok arkadaşlar, öğretmeniyle konuştum. Bana dedi ki kırtasiye ürünlerinden geçen sene dedi işte boya falan yolluyorduk dedi.
Dur. Benim arkadaşıma gelmiş arkadaşlar ama o onuncu sınıfta. Aynı böyle geldi, içinden içini açmaz da böyle geldi.
Arkadaşlar ezan okunduğu için videoyu kesmek zorunda kaldık.
Evet.
Arkadaşlar burada bir anda şey Thor'un çek
Hadi ya çok heyecanlıyım be.
Bir
Thor'un
Aynen
dakika, bir dakika.
kolyesi Thor'un çekici gibi geldi.
ya, ben de.
Salim bir şey diyor.
Arkadaşlar Salim'e kolyemi hediye ettim. Niye ettim? Çünkü biraz zayıflamak istiyorum. Yakışmıyor bana.
Zayıflayınca yine gireceğim.
Babasından oğluna gümüş kolye.
Bir kolye.
Baba! Hep benim olabilir mi?
<laughs>
Bu videoda söz vermeni istiyorum.
Olamaz. Sen de her videoda bana bir söz verdirme.
Hayır, alacak geri onu.
Hadi baba.
Hadi açıyorum ben de, hazır mıyız?
<laughs>
üç, iki,
Dur daha değil ya, biraz heyecan heyecan heyecan.
Acun abi çok merak ediyorum. İnoba.
Dur heyecan yaratalım. Hemen açma.
A enimo.
Heyecan.
Kutuyu aç. Kutuyu yırtma.
Bence ne çıkacak biliyor
Aa, hep yırttı ya.
Gani.
Durun şuradan açacağım ben.
musun? Arkadaşlar defter çıkacak iki tane bence.
Anumani. Da genimo.
Kaç dersin var sana da deme. Kaç
Ee,
Ali bu
dersin var?
din kültürü.
istemsizce gidiyor.
Kaç ders? İstemsiz istemeyelim o zaman.
Yapışmış gidiyor.
Evet, yapışmış gidiyor.
Aç o zaman.
Hemen açalım.
Yapacak bir şey yok yani. Aa.
Arkadaşlar yanlışlıkla oldu.
Şu altta da altta da var da ona gerek yok. Buradan açılıyor diyeceğim.
Kapat gözlerini Kuzey.
Kuzey kapat.
Heyecanlı mısın?
Bir haftadır beklenen Kargo arkadaşlar. Heyecan dolu dakikalar. Çekme beni.
Doğa Koleji'nden kuzeye bir kutu.
Bu yo. Ben kapat.
Açıyoruz.
Ben bakacağım ilk.
Açıyoruz. Hayır Kuzey bakacak.
Hayır ilk ben bakacağım.
Hayır Kuzey bakacak. Kuzey'in kargosu.
Kuzey aç çocuğum.
Aç Kuzey. Artık senin bu kargo.
Oo.
Ha?
Ne alaka?
O ne lan?
Bu ne lan? Bu ne lan? Lan bu ne?
Aa. Çarşaf, çanta.
O ne lan?
Oo! Gucci.
Oje! Oje sıfır.
Oha, yanlış kargo gelmiş.
Bu ne alaka?
Aa, o ne ya? Dalga mı geçiyorlar bizimle?
Doğa Koleji ne yapıyorsunuz?
Bu ne alaka?
Bu gül suyu arkadaşlar.
Yanlış kargo gelmiş.
Oğlum dökme bir dur.
Şş, dökme dökme, başkasının kargosudur.
Başkasının kargosu karışmış.
Gratisten mi geldi? Gratisten bir şey mi sipariş? Bu ne? Ne alaka bu ne?
Yo, Doğa Koleji.
Bu ne alaka?
Kuzey yanı. Aa bir de bu paket şey.
Eklips. Bu ne? Bu ne? Gelinlik?
Çarşaf.
Gelinlik mi bu ne?
Sünnet çarşafı. Bu ne ya? Aa Ali şaka gibi.
Bu ne ya harbiden?
Çıkamıyor bir şey.
Ne, bu ne yani? Hayır oje, hadi benim kârım oje.
Bir şey diyeceğim, nereden gelmiş?
Oje çıktı sıfır.
Anne dalga mı geçiyorsun?
Ben ne dalga geçeceğim Kuzey, şu anda sinirlerim havaya zıpladı.
Büyük çekmece.
Aa, yüz maskesi. Ben bunu kullanırım.
Aa, o fondöten Ali, yüz maskesi de görmüyor mu?
Bana versene bir bakacağım.
Fondöten yazıyor.
Ben de dalga mı geçiyorsunuz?
Niye böyle oldu?
Bir de kullanılmış.
Bu ne?
Kullanılmış lekelere bak.
Anne bu ne?
Ne bileyim oğlum. Bileklik mi o?
Çantanın iç...
Her yeni yıl Salim bileklik.
Çantanın içinde bir şey var.
Çantaya bak bir.
Burada da kitap var.
Nasıl çanta?
Aa, çantanın içinde kitaplar. Sürpriz yapmışlar bize. <laughs>
E, hiçbir şey yok.
Lan sen niye hala kayda devam ediyorsun?
Komik çünkü.
Allah'ım ya.
Bu ne?
Aa. Aa.
Bu ne?
Versene.
Aa!
Aa, bunlarla yolu bulup kırtasiye ürünlerini bulacağız. Bir şifre bunlar.
Doğa Koleji oyun yapmış bize. Başka var mı?
Şifreyi çöz Meral.
Ali ben şu anda sinirliyim.
Şifre bazlamalı tost.
Şifre.
Bazlama deyince ne aklına geliyor Meral?
Şifre ne? Şifre ne biliyor musun?
Meral, bazlama deyince aklına ne geliyor? <laughs>
Ana! Baba!
Aha!
Yalan söyleme, onu şimdi oradan koydum.
Hacı Bekir lokumu.
Hayır gerçekten şaka maka bir yana da bunlar ne yani?
Bir şey yok, ne oluyor?
Bunlar gül suyu.
Bu niye gül suyu böyle niye?
Sen ne yapıyorsun? Oyun mu?
Yarısı su.
Birleştirin. Bu ne anne?
Acaba kim döktü suratına?
Bir şey değil mi? Eksi, eksi de sıfır.
Bazlama suratına.
Bir şey değil mi? Harbi sıfır.
Hayır şunlar da sıfır.
Bak aç, açtım, bir şey olur mu anne?
Bak hiç sıfır.
Bir şey diyeceğim.
Çocuğa bak ya.
Bir o
Bir de kıyafetini giy.
Bir saniye.
kullanılmış.
Bir de kıyafetini giymiş gelmiş ya.
Fondöten.
Açılmış.
Evet.
Gece gece okul kıyafeti giyen
Anne bu ne?
Size bir şey diyeyim mi?
Kuzey.
Gece.
Doğa Koleji bana yollamış resmen.
Evet, annene hediye yollamış.
Aa.
Bu ne?
Dalga mı geçiyorsunuz ya?
Ne yapıyorsun lan? <laughs> Ne yapıyorsun? Niye böyle?
Aa, kırdım. Benim oje gidiyordu.
Allah, bu da hala hoca derdi.
<laughs> Olsun oje sonuçta severim ben ojeyi.
Bu ne anne, ben bunu çözemedim. Ne? Bu ne anne? Bileklik mi?
<laughs> Bileklik.
Yoksa böyle bing bing.
Onu da tak bakayım koluma.
Spider-Man ağ, ağ atıcı arkadaşlar.
Koluma tak, koluma. Koluma tak çocuğum, koluma. Nasıl yakışacak?
Baba hala ne çekiyorsun sen beni?
Gözlere bak, ağlıyor. <laughs>
Kuzey ne yaparsın biliyor musun?
Kuzey yarın çantanı takacaksın. Bunu alacaksın. Çarşafı giyeceksin böyle. Sonra bunu takıp okuluna gideceksin. Yarınki kombini bu.
Hayır. Bunu ben takacağım.
Pijama partisi yapacakmışsınız ondan diyorum.
Okula el ele tutuşup gideceğim.
Pijama partisi yapacakmışsınız ondan.
Evet Kuzeyciğim. Sana kışkırtma yaptım.
<laughs> Nasıldı Kuzey kışkırtma?
Benim kitaplarım nerede? Onu bunu boş verin.
Kargon gelmedi ama harbi gelmedi.
Ama kargon gelmedi. Bize kutu yolladılar.
Anne.
Biz Doğa Koleji'ne, Doğa Kolej okulundan aldık Kuzey'i.
Yo, göndermemişler.
Harbi okulundan aldık, sana kışkırtma yapacaktık.
Yok yok, şaka şaka geldi.
Nerede?
Odada.
Onu da Küçük Bey T V kanalına çekecek.
Bundan sonra videosunu çekip bundan önce paylaşacağız arkadaşlar.
Ya çekmiş o. Hayır.
Evet, onun bir açıklamasını yaptı.
Evet, daha doğrusu.
Ben içeride anlatamadım.
Arkadaşlar ben ben açıklamayı yapayım.
Bugün günlerden salı.
Bugün günlerden salı. Biz bu kışkırtmayı zaten Kuzey'in biliyorsunuz kırtasiye ürünlerini inceledik videosu çarşamba günü yayınlanacak diye.
Dedi mi? Bu iyi yolda kaldı.
Küçük Bey T V'de.
Biz aynen Küçük Bey T V'de biz bu videoyu çekecektik. Ama bizim aklımıza tabii ki bir hinlik geldi.
Kimin aklına geldi acaba?
Senin aklına hinlik geldi.
Hinlik ne demek?
Hinlik yani hin demek.
Canına! Ne diyor bu?
Tamam.
O hinlikle arkadaşlar Ali abiniz dedi ki Kuzey'e bence dedi böyle bir kışkırtma yapalım. Biz de tamam dedik ama
Bunun arkasında hemen şimdi arkadaşlar birazdan gerçek e, videoyu çekeceğiz.
ama o bu videodan bir gün önce yayınlanmış olacak
B T V'de.
Aynen.
yani. Yayında olmuş olacak.
Bu kışkırtmayı yani bugün izliyorsanız Perşembe izleyeceksiniz. Çarşambada e, açık kırtasiye açılış videosunu izleyeceksiniz.
Küçük Bey T V'ye.
Bunu izledikten sonra da izleyin arkadaşlar.
Açıklamayı da bırakacağız linkini.
Çocukların kafa şu anda var ya gitti.
Ne oluyor arkadaşlar?
Kafamız karıştı.
<laughs> Aynen. Anladınız siz bizim ne demek istediğimizi.
İşler nasıl? İşler normal.
Evet Kuzeyciğim bir de giyinmiş hazırmış.
Ya onu bunu boş verin de bak. Bir sana yapıyorum, bir buna yapıyorum, bir ona yapıyorum. Her video sonunda Ali abinize kışkırtma. Hadi yüreği yeten varsa yapsın.
Anne.
Dur
Arabanın
İki senedir böyle arkadaşlar.
bak.
Ali abinize...
sanayi araba.
Bir de ne yapıyorlar biliyor musun arkadaşlar? Bunların fanları. Bütün YouTube şeylerini ben okuyorum.
Hı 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 hı.
Yorumlarını beğenen benim. Admin benim yani. Ali abi kışkırtma yapın sana Meral abla.
Baba bir arabana baksana.
Arkadaşlar bir dakika.
Arkadaşlar o yazdıklarınızın hepsini ben okuyorum ben.
Bir dakika. Ali'cim sen bu lafı dedin ya.
Bana gene söylüyorum, kralı kışkırtma yapamaz.
Anne, araba, yeni araba.
Sus sus sus. Ali.
Ben sana aklımda öyle bir kışkırtma var ki ben
Kredi kartı.
İki senedir bu ki bak montaj edit yaparım her videosunu bu kelimeyi diyorsun.
bunu söylemiyorum. Ben ben yerini ve zamanını bekliyorum.
Ne zaman?
Sana yılın kış...
Yaşlanınca mı?
Ali Bey'e beklenen o kışkırtmayı yapacağım arkadaşlar. Çok az zaman kaldı. Ali Bey kork benden. Ben o günü bekliyorum. <laughs> Kışkırtması gelecek.
Baba belki senin kredi kartını alıp bana araba alabilir misin?
Ama bir şey diyeyim mi? Aklına gelmeyecek bir kışkırtma. Anlatabildim mi Ali'cim? Ve yüreğimde var. Bunu da göreceksin.
Tamam.
Bravo!
Alkış.
Dedi ve yarın bu anneme kışkırtma geldi arkadaşlar.
Hayır, göreceksiniz Ali abinizi. Bakın ben size sadece şunu diyorum.
İki gün sonra annem. Kapak fotoğraf böyle.
Hayır, ben size şunu diyorum. Bu video, bak bu videoyu kaydedin arkadaşlar.
Bir şey.
Bu tarihi kaydedin, izlediğiniz tarihi, saati. Ben size diyorum. Her an Ali abinize kışkırtma
Bu... <laughs> Tamam anne, tamam
Arkadaşlar size de bunun
gelebilir.
tamam anne.
sözünü veriyorum.
Anladım.
Bu videoya bir haftada elli bin like gelsin. Meral'e inanılmaz bir kışkırtma yapacağım.
Ben de sana.
Baba bir gelir misin baba?
Türkiye'de görülmemiş bir
Baba.
Ben de sana.
kışkırtma.
Şuna bak.
Ali abinizi Mars'a yollayacağım.
Ojeyi kırdım.
Arkadaşlar şimdi Kuzey'e gerçekten videosunu çekmeye gidecek.
Evet.
Arkadaşlar zili açmayı unutmayın.
Unutmayın.
Bak böyle. Ding ding ding.
Zili açmayı unutmayın, bildirimleri arkadaşlar. Ve ayrıyetten de Kuzey Yanık Instagram hesabımız, oradan da takip etmeyi unutmayın. Çok güzel hikayeler paylaşıyor. Ne hikayeler paylaşıyor biliyor musunuz?
Arkadaşlar.
Salim ve Kuzey'in günlük böyle rutinlerini paylaşıyorum.
Arkadaşlar bu arada Küçük Bey T V kanalına da abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu arada Arkadaşlar bu arada beni sevmeyi unutmayın.
Oraya da çok güzel videolar geliyor arkadaşlar.
Salim arkadaşlar Büyük Bey T V açayım mı?
<laughs>
Hep şey her saat başı video çekecek. Her saat başı video atacak.
Haftanın yedi günü video.
Evet arkadaşlar.
Anne, Anne Bey, Anne Bey T V
Yok canım.
Ali Bey T V.
E, evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna
Sonuna geldik.
sonuna geldik.
geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Sizler de söyleyin. Ben bak bunu derken sizler de yorumlara yazın, tamam mı? Bizim kapanış sözlerimize. Hazır mıyız? Herkes hazır mı? Klavyeleri hazırladınız mı? Söylüyoruz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı,
Unutmayın.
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 bildirimleri açmayı.
Unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın. Mutlu kalın.
Mutlu kalın.